Herkese merhaba, Dizi TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu'nun yeni fotoları geldi. Gördüğünüz gibi Kadir Bey'in elinde bir tepsi baklava Neslihan Hanım'a yedirmeye çalışıyor. Güzel güzel tatil yapan ikilinin çok güzel fotolarını sizler için bir araya getirdik arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınız, düşünceleriniz benim için çok önemli. Videoların altına yorumlarınızı bırakırsınız. Çok sevinirim. Hepsini tek tek okuyacağım. Videolarımı beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Bir diğer videoda görüşünceye dek hoşça kalın.